Monster High hayranları, ben Haunter. Bugün sizlere e, Monster High'dan yeni gelen Haunted serisi, yani e, Monster High'in yeni çıkacak olan Haunted filminden, yani Hayalet Okulu filminden Student Spirit serisi, yani Öğrenci Ruhları serisinden Vandala Doubloons bebeğini tanıtacağım. Ee, öncelikle Haunted filmi yirmi beş Mart'ta çıkıyor diye tam olarak biliyorum. Yani Hayalet Okulu filmi yirmi beş Mart'ta çıkacak diye biliyorum tam. Ee, şu an için Haunted serisinden e, Vandala, Kiyomi, Porter ve River Türkiye'de satışta. Diğer bebekler yani Draculaura, Twyla, Spectra ve Claudine e, sonraki zamanlarda çıkacak. E, Gloom and Bloom serisi de satışta ve Original Ghouls Collection da satışa çıktı. Yani bunlar şu an satışta ve kutusundan tanıtıma başlayalım. Gördüğünüz gibi burada D V D iki bin on beş diyor, Haunted D V D'si. Burada çıkarılabilir tahta bacak yazıyor. Burada Vandala Doubloons var gördüğünüz gibi. Ve burada da e, yazısı var, resmi var. Haunted yani Hayalet Okulu yazıyor. Burada Monster High, burada Monster High amblemi var. Kutunun iç kısmı bu şekilde. Burada zincir desenleri var. Buradan da bir zincir çıkmış gibi görüyorsunuz. Burada bir kabarıklık var. Hafif. Bu şekilde. Zaten kutunun yan kısımları böyle boş yapılmış artık arkadaşlar. Buralar bu şekilde. Artık yeni kutu tasarımları çok güzel. Artık kutular böyle olacak. Gördüğünüz gibi. Şeffaf kutuların yan kenarları. Arka tarafına gelelim. Burada Vandala Doubloons, bir korsan hayaletin kızı yazıyor. Monster Hayali ve Haunted Hayalet Okulu yazıyor. Burada gördüğünüz gibi Vandala Doubloons'un resmi var ve burada okuldaki yeni acayipler yazıyor. Burada ise yaşım on altı, tarzım şık korsan akan uçuşan silüetler bana açık deniz köpüklerini veya kenarında yumuşak bir rüzgarın verdiği hissi hatırlatıyor. Acayip özelliğim, of bu gerçekten çok utanç verici. Biliyorum ama bazen beni deniz tutuyor. Ben bir hayaletim, bu nasıl mümkün olabiliyor ki? Burada arkadaşlar Monster High Hayalet Okulu diyor. Burada özgeçmiş ve günlüğü içinde. Acayipler Monster High Lisesi'nin neden hayaletlerin dadandığını öğrenmek için hayalet olup hayalet okuluna gidiyor. Hayalet okulunda öğrencilerin ceza olarak okulda kaldıklarını, kaldıklarında zincirlerle bağlandıklarını öğreniyorlar. Hayalet dadanması olayını ve hayalet okulunun esrarını çözebilecekler mi? Yazıyor.
Evet, kutusunu tanıttık. Geldiğimiz zaman açılmış olacak. Döndük. Vandala Doubloons bebeğimiz açılmış durumda ve tanıtıma başlayalım. İlk önce her zaman gibi makyajından başlayacağız. Gördüğünüz gibi gözleri mor, ten rengi bir ruju var. Kaşları gri ve mavi mor bir far sürmüş gördüğünüz gibi. Burada kanca ucu şeklinde gri bir küpesi var. Şöyle gördüğünüz gibi kanca ucu, ucu şeklinde gri bir e, küpesi var. Ten rengi arkadaşlar mavi ile yeşilim arası ve şöyle bir şey var. Bu hayalet olduğu için hafif şeffaf gördüğünüz gibi içi gözüküyor ten renginin. Hafif buralar böyle gözüküyor. Saçına gelelim. Saçını buradan ikiye ayırmış. Kakül gibi bir bu tarafa bir de bu tarafa ayırmış. Gördüğünüz gibi. Saçının burada kocaman bir, yani kafasında kocaman bir şapka var. Korsan şapkası. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde şeffaf. Deniz desenleri varmış gibi bir şapkası var. Önü kıvrılmış. Burada da gemi resmi var. Yani gemi şekli var. Saçı arkadaşlar gördüğünüz gibi, saçını ben çok sevdim. Jöleli çıkmadı saçı çok fazla. Tarayınca düzeliyor. Bu şekil e, deniz mavisi, turkuaz. Aralardan da bu şekil beyazlıklar geçiyor ve hafif karışık dalgalı. Çünkü deniz gibi yapmaya çalışmışlar. Saçlarını denize benzetmeye çalışmışlar. Okyanus gibi. Ve çok hoş olmuş. Bu şekilde dalgalı kıvır. Ee, saçının bu kısmı da bu kısmı da metalik gibi parlak yapmışlar hayalet oldukları için. Diğer bebeklerin de öyle saçları. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir hayalet zinciri var. Ee, pembe. Ahtapot kolları gibi yapılmış. Ahtapot kolu aslında. Burası böyle ahtapot kolu olarak gidiyor. Buradan zincirler devam ediyor ve burada değişik desenler var. Elbisesi, elbisenin şu gördüğünüz gibi kol kısımları bayağı böyle e, yakalı yapılmış. Siyah ve üzerinde kırmızı zincir desenleri var. Dantelin üzerine. Buradaki elbisesi gördüğünüz gibi böyle e, V yaka. Elbisesi aşağı doğru gidiyor. Deniz desenleri var ve üzerinde çapa deseni var. Bu şekilde mavi. Burada siyah kurdalesi var ve buradan bu şekilde iniyor. Şeritli, siyah gri şeritli. Böyle. Ve eteğin alt kısmından bu şekilde de şuradan göstermek istiyorum. Bu şekilde de bir tül çıkmış. Parlak, siyah ve e, kırmızı zincir desenleri var. Burada bileğinde gördüğünüz gibi gri deniz yıldızları sanırım. Deniz yıldızlarının birleşiminden oluşan bir bilekliği var.
Burada bu şekilde bir çantası var. Çapa şeklinde mavi, aslı zincir geçiyor ve üzerinden yosunlar sarkıyormuş gibi bir çanta. Açılmıyor çantası. Ayakkabısı bu şekil şeffaf. Mavilimsi, yeşilimsi. Burada bakın, buradaki detay çok hoşuma gitti. Hazine sandığı şeklinde. Hazine sandığı şeklinde topuğu var. Ve bu kısımda da ahtapot desenleri varmış gibi hafif. Böyle gidiyor. Burada tahta bacağı var arkadaşlar. Bu bacak şeffaf. Arasından ee, gördüğünüz gibi iskelet varmış gibi geçiyor. Hafif iskelet deseni var, görüyorsunuz beyazlık. Ve üzerinde tahta desenleri var. Tahta bacak aslında korsan olduğu için. Bu bacağı çıkartabiliyorsunuz şu diz kısmından. Burada da bu şekilde ayakkabı desenini geçirmişler. Ayakkabı değil ama. Tutacağı yani sapı çok değişik. Zincir şeklinde mavi yukarı doğru gidiyor. Bu şekilde zincirler. Aslında bu zincir e, filmde kullanılan bir zincir. Filmde yani bu zincirin ne anlama geldiğini öğreneceksiniz. Bu şekilde belden değil de kolunun üstünden tutuyor ve ayağı havadaymış gibi duruyor bebek hayalet olduğu için. Bence çok değişik olmuş yani saf fikri. Ama sadece bu seriye özel bir saf fikri. Bu diğerlerinde böyle çıkmıyor. Bu şekilde şeffaf bir Monster High tarağı var. Sanki hayaletmiş gibi yapmışlar Monster High sembolünü. Buradan böyle sarkıyormuş gibi. Görüyorsunuz. Günlüğüne gelelim. Siyah, pembe üzerine değişik desenli. Monster High bu günlüğün sahibi Vandala Doubloons. Burada günlüğümü okursan kendini Davey Bones'un spor salonunda bulabilir, bulursun. Spor salonu dolabında bulursun yazmışlar. Arka tarafı da bu şekilde. Günlüğünü e, şey yapacağım arkadaşlar. Sayfaya koyacağım. O zaman oradan bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Evet. Bugün sizlere Vandala Doubloons bebeğini tanıttık. Haftaya başka bir tanıtımda karşınızda olacağız. Sayfamızı takibe devam edin.